Merhabalar, Realty World Lara West'ten Optimum Gayrimenkul Danışmanı Doktor Gökhan Demir ben. Şu anda Antalya Fener Mahallesi'nde en konsept, en gözde sitelerden olan Bulvar Lara sitesindeki iki artı bir e, şık dairemizin tanıtımına geldik. Sitemiz üç bloktan oluşmakta. E, ön tarafta Antalya'nın en şık, en konsept, modern mağazalarının olduğu bölüm, ana caddeye bakan, İsmet Gökşen Caddesi'ne bakan bölüm. Yan tarafta çocuk oyun alanları, aşağıda kapalı otopark, burada açık otopark ve modern bahçe peyzajı ve şık dizaynıyla buyurun dairemizin içini gezelim. Evet, dairemizin bulunduğu A bloktayız şimdi. Bizi burada güzel bir antre karşılıyor. Hemen arkamızda posta kutuları mevcut. Aşağı katta kapalı otopark, dışarıda gördüğünüz gibi de açık otoparkımız da mevcuttur. Otoparktan asansörle direkt daireye çıkabilmek güzel bir şey ayrıcalık ve çift asansörün olma, olması konforu artırıyor. Buyurun yukarıda dairemizi gezelim. Merhaba, buyurun hoş geldiniz. Şimdi de dairemizin içini gezelim. Burada gördüğünüz gibi gayet kullanışlı, birçok dolabın olduğu vestiyer alanı bizi karşılıyor. Vestiyer alanımızdan sonra salon kısmına geçiyoruz. Salon kısmı otuz beş metrekare toplam alanda açık mutfak şeklinde dizayn edilmiş. Gayet kullanışlı, şık ve ferah. Ee, binamız güney, doğu, kuzey cephe olduğu için gördüğünüz gibi her taraftan ışık alıyor ve Antalya için bu ideal cephede e, gayet ferah ve aydınlık hissettiriyor. Şimdi mutfak kısmına geçelim. Mutfakta gayet modern dizayn edilmiş bir mutfak karşımızda. Lake boyalı dolaplar, ankastre setlerimiz mevcut ve her şey yerli yerinde, birçok e, dolapla dekore edilmiş. Şimdi balkon kısmına geçtiğimizde bulunduğumuz bölge Bulvar Lara sitesindeki bir bloğun, şu anda biz e, binanın yedinci katındayız. Dolayısıyla eşsiz Antalya manzarası karşımızda ve Bülent Ecevit Bulvarı üzerinde ana caddeye bakan güzel bir cephe. İleride tam karşımızda Terasite Alışveriş Merkezi, sağ tarafımızda da Laura Alışveriş Merkezi yürüme mesafesinde. Ee, yine kamu kurum ve kuruluşlarına da buradan çok yakın olduğu için yürüme mesafesinde her yere ulaşabiliyoruz. O yüzden binanın lokalizasyonu gayet güzel. Buyurun diğer odaları gezelim.
Burada ana tuvalet banyo alanı gayet şık, gayet şık banyo dolapları ve e, vitrifiyeleri ile kaliteli modern malzemelerle dekore edilmiş. Burada ise çocuk yatak odası veya ikinci yatak odası olarak kullanabileceğimiz bir alan. Yine gördüğünüz gibi odaların hepsi aydınlık, geniş ve ferah. Burada da toplam yirmi metrekare kullanım alanı sizleri bekliyor. Buyurun diğer odaya bakalım. Ee, şu an burası da ana yatak odası diye tabir edebileceğimiz yerdeyiz. Burası da yirmi beş metrekare ve içerisinde ebeveyn banyosu mevcut. Yine aynı şekilde şık mobilyalarla dekore edilmiş. Ebeveyn banyosundan çıktığımızda hemen yan tarafta e, küçük bir balkon alanı ve bütün odalar ışık alıyor. Eğer siz de Bulvar Lara'dan şık bir daireye sahip olmak ve böyle bir konsepte yaşamak istiyorsanız Reality World Lara Best'ten yetkili danışmanı olan Tunahan Akçay ve Gökhan Demir'e ulaşırsanız detaylı bilgiler için e, her zaman bizi arayabilirsiniz. Başka bir sunumda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.